Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Deadpool kartları açacağız bugün de. Ee, Deadpool kartları bir önceki videoda açmıştık ama yine bu Deadpool kartlarını açıyoruz. Part iki. ikideyiz yani. Ee, hemen başlıyorum ama başlamadan önce size şunları tekrardan hatırlatmak istiyorum. Ee, video, e, videoya like atıp yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi geçelim. Ee, bu sefer en üstteki kartlar değil de böyle ortada bir tane kartla başlamak istiyorum. Hemen. Ama şöyle çöpleri kenara koyayım. Tam kart kalmamış. Ee, Deadpool ve Wolverine'in bir parçası. Ee, şimdi arkadaşlar yine bu benim en sevdiğim şey, şeylerden, şeylerden, kartlardan biri. Bu Deadpool varyantlarında olan şey F yedi. O sırada F, yani F bilmem kaç diye böyle F birden başlayıp F on beşe kadar gidiyor diye biliyorum. Öyle gidiyor. Şöyle göstereyim. Ee, bir şu alttaki karakter tam anlayamadım ama mezar kazıyor biri. Arkada da Deadpool var. Ee, sonra Wolverine var. Sanıyorsam yukarıda da Deadpool var. Ee, sonra susturuculu bir elinde silah olan Deadpool. Ve paket bitti. İkinci pakete geçiyoruz. Sıkılmasını pek istemiyorum. O yüzden hızlı hızlı yapacağım. Allah. E şimdi yaptığımda e, kadın karakterleri olduğu bir kart, adlarını pek bilmiyorum. Size oldukça iyi telaffuz etmeye çalışıyorum. E, burada galiba bir Doktor Strange'in bir varyantı ve Deadpool. Sonra Deadpool kılıçlarla sanırsam şu aşağıdaki şeyden dolayı aşağıda Wolverine kulaklığı var bu maskesinin. Savaşıyorlar. Şurada çok güzel bir kart ama tabii kim olduğunu bilmiyorum. Sonra yine bir Deadpool kartı. X-Men'den bir karakter olması lazım. Hemen devam ediyorum. Allah. Bu arada arkadaşlar Deadpool filmini izlemenizi öneririm. Çok severim. Çok güzeldi. E, şimdi yine bir X-Men karakterleriyle Deadpool var. E, en alttaki sarılı Deadpool'un kızı olarak biliniyor. İki pençeli. E, Deadpool'da üç tane çıkarken burada iki tane var. Ama tam adını hatırlamıyorum. C bir şey olması lazım. Yine Deadpool bir varyantı. Ama bu sefer beyaz bir Deadpool.
Deadpool yine bir gönderme yapıyor, tam ismini bilmiyorum. En son Deadpool'la Wolverine kavga ediyor sanırsam ama bunu tam bilmiyorum. E bu da önceki videomuzda çıkmıştı diye hatırlıyorum. hatırlıyorum. Bu şöyle bir kart. Deadpool ağzına Deadpool çıkıyor. E, ama bu bir filmi gö gönderme olması lazım. Tam bilmiyorum ismini. Bu film de güzel bir korku filmi. Adını bulabilirseniz izlemenizi tavsiye ederim. Şu adını tam hatırlamıyorum. E, manga serisinden bir tane çıktı Deadpool kartı. Yine söylemiştim Deadpool bu varyantları oldu. Bu şey vardı F serisi dediğim. O da F on iki Galactus Deadpool. Bu da normal Galactus'la öbür Galactus'la ve Deadpool'a göre çok çok daha güçlü. E, bu da benim en sevdiğim karakterlerden biridir. Şöyle bir kadın karakter ama tam böyle kim olduğunu bilmiyorum. İsim olarak bilmiyorum. Bu taklidi yapıyor dediğim şey karttan bir tane daha. Ve Deadpool'un oyuncakları olduğu ve konuşma olduğu bir şey. Bu Deadpool çeşitli silahları var ama benim en sevdiğim e, silahlı kafaları falan var. Ve en sevdiğim kafa tam gözüküyor bilmiyorum ama şu parmağımın üstündeki yarım askeri oldu. Hemen devam ediyorum. Şöyle. Arkadaşlar bu arada bu çıkartmaların etrafındaki bu parlak olanlar nadirler. Mesela bu X-Men'den bir şey. Bu birinci kat bir de. Şu arkasında numaraları yazıyor. Bu birinci kat ve nadir. Bu etrafındaki şeylerden görebilirsiniz. Bu da nadir Ghost Rider'da bir kart. doksan üçüncü. Bu da Spider-Man ve Venom. Ee, bu çok beklenen bir kapışma. Marvel hayranlarına göre. altmış yedinci sırada. Ee, bu şimdi göstereceğim kart yani bu e, Deadpool ve Wolverine filminde bu öbür e, C D I mı C D I mi ondan dolayı öbür şey yapa gittiklerinde savaştığı kişi. Bunu da biraz önce göstermiştim. O kartın aynısı. O yüzden üstüne çok durmak istemiyorum. Şöyle. Yine arkadaşlar bu sevdiğimi sürekli söylediğim Deadpool varyantlarından. Bunu da pek sevmiyorum. Bu F on bir. Ee, burada yine bilmediğim karakter var. Ya sanıyorsam e, X-Men'den Deadpool seksen sekizinci.
Aa arkadaşlar size göstermiştim da bunu, üst kısmını. E, demiştim ki bu mezar taşı arkasında Deadpool duruyor demiştim. Bu kürekli olanın. Onun alt kısmı çok sevindim çünkü bu şeyleri bulması geldi zor oluyor. Burada Çince, Korece bir şeyler yazıyor. Bu şey var. Şöyle kalkan var. Şöyle göstereyim yazılar için. Sonra X-Force'un bir şeyi, bir kartı C iki. Arkadaşlar bu dediğim C iki F bilmem kaç falan dediklerim kart numaraları. Adını söylemeyi tercih ediyorum. Öyle yani çok bir olay yok. Allah. Ee, bu tam ne olduğunu anlayamadım. Ama yine bir Deadpool ve yanında resimler var. Sonra Deadpool e, bir şey gönderme yaptı. Yani bir şey gönderme yaptı bir kart. E, konuşuyor böyle. Ya Deadpool'la bir karakter kapışıyor. Bunu bilmiyorum tam. Burada Deadpool ve sevgilisinin bir resmi. Burada da Deadpool bir karakter, bir süper kahramanla dalga geçmek için bir oyuncağıyla oynuyor. Kolunu kapanmış hatta. Şöyle. Deadpool'la Wolverine kapıştı bir katta. Yani çok kapışıyorlar tabi. Ee, burada çok sevdiğim karakterlerden biri. Bu son çık, hatta son yeni filmi çıktı. Yeni Kaptan Amerika olarak biliniyor. Zaten diye öyle. Deadpool ve Wolverine yine kapışması. Wolverine e, bu Deadpool'un boynuna bir açı hamle yapmış diye gözüküyor. E, Ladypool ve bir, bir tane daha Deadpool kapışıyorlar. Bu Deadpool varyantları. Bu da F on sekizmiş. Bu ya Deadpool bir girişi. Yani evet, böyle tam böyle bir yer, tam nerede olduğu belli olmuyor. Karanlık çünkü. Kılıçları böyle etrafa koymuş. Yani kartları devam ediyorum arkadaşlar. Burada yine hatırlatmak istedim. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Bu sürekli sürekli sevdiğimi söylediğim bu seriden, varyantlar serisinden F sekiz. Bu da arkadaşlar da, çok nadir bir kart. Çok da, değil ya, nadir bir kart. Bu e, kartlı bu kartı da var ama bu sticker bu bir canavarın üstünde tahta oturuyor. Burada Deadpool varyantları var. E, gördüğüm kadarıyla e, Venom Deadpool, e, bu büyük de, büyük bir şekilde Deadpool, Combo Deadpool falan var. Ant-Man'le dalga geçti bir kart sanırsam.
Ee, ve bir, bir tane şöyle bir kart var. Tam bunların ne olduğunu bilmiyorum çünkü zaten Marvel evreninde ve bu diğer evler, evrenlerde çok fazla karakter var. İsmi, isimlerini ezberleyemedim daha doğrusu. Bazıları ki biliyorum da çok değil. Bir manga serisinde bir karakter var. Deadpool'un yazarı. Ya, sanırsam bir önceki videoda çıkmıştı. Ee, bu yine şeyler Deadpool varyantlarından biri. Deadpool Wolverine'le kapışıyor. Pek belli olmasa da Wolverine. Şöyle kahramanlar sanırsam bir şeyler bankadan çıkmış, banka soygunu yapmışlar. Ve Deadpool'la Wolverine bir sürü cesedinin üstünde kapışıyor. Ya da başka birileriyle kapışıyor. Tam belli olmuyor. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Bu sefer böyle kartlara bakmadan aç, açmayı tercih edeceğim. C sekizden şu şekilde bir Deadpool. Pek güzel olmamış. Pek ısınamadım daha doğrusu. Şu ateş eden bir kadın karakter. Ee, bir robot Deadpool gibi bir şey. Bu arada tam bilmiyorum. Ee, Deadpool bir T-Rex'le bir dinozorla kapışıyor. Ve bu bir örümcek. Deadpool ve örümcek adamı şeyle mağazaya gidip onları esir almış. Ya pardon, sanırsam ters tuttum. Şu şekilde tutayım. Böyle olması lazım. Hemen bu da son kartımız arkadaşlar. Şu şekilde kenara koyayım. Deadpool ve X-Men'de bir karakter. Şu şekilde. E, bu da Deadpool'a sanırsam kravat takıyor. Bu manga tarzı olandan. X-Men ve bir karakter var. Tabii onu tam anlayamadım. Yine burada X-Men'de bir karakter olması lazım. Onu tam bilmiyorum. Bu da e, Deadpool bir ahtapot gibi bir şeyle kapışırken ahtapot diyor. Yine bir mizah yapmaya çalışmış. Altından yapmış. Evet arkadaşlar, bugün kartlarımız bu kadardı. İnşallah sevmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.